Ey bizi yoktan var eden ve iman nimetiyle şereflendiren, İslam ile tanış kılan, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma onurunu bağışlayan Allah'ım, bereketin, bolluğun ve paylaşımın yoğun şekilde yaşandığı, bağışlanma, arınma ve huzur mevsimi, yılın en hayırlı ayı olan büyük özlemle beklediğimiz Ramazan ayına bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden kurtuluş olan on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayı mübarek olsun. Ya Rabbel Alemin, yüce dergahına geldik, dergah-ı izzetine ellerimizi açtık. Bu manevi mevsim Ramazan ayını en iyi ve en verimli şekilde değerlendirmeyi nasip et. Dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ramazan ayının feyzi ve bereketi üzerimize daim olsun. Bu mübarek ayda dualarımız kabul, oruçlarımız makbul olsun. Ramazan ayının bereketi hanemize, hoşgörüsü gönüllerimize, sabrı ruhumuza dolsun. Ramazan'ın rahmeti ve bereketi hepimize nasip olsun. Ey Şafi Allah'ım, hastalık ve şifayı yaratan sensin. Sana isyan ettirecek ve kulluk görevlerimi yerine getirmeme engel olacak hastalıklardan sana sığınırım. Camilerini, mescitlerini yüzümüze kapama. Dert de senden, derman da sendendir. Senden başkasına el açtıracak dert verme. Senden başka ilah yoktur. Sen sınırsız yüceliğinle her şeyden üstünsün. Her tür eksik ve kusurdan uzaksın. Doğrusu biz kendimize yazık ettik. Haksızlıklar yaptık. Zalim olduk. Cezayı hak ettik. Ancak sen Rahman ve Rahimsin ve çok bağışlayıcısın. Affını bekliyoruz Allah'ım. Sana inanıyor ve sana tevekkül ediyoruz. Bize doğruları ve yanlışları görecek bir bakış açısı bağışla. Peygamberlerin, şehitlerin, sıddıkların, iyi insanların ve senin rızana ulaşan kullarının gittiği yoldan gitmeyi nasip et. Biz doğruya ilettikten sonra da kalplerimizi eğriltme ve bize merhamet et. Bizi bağışla. Gerçekten bağışı en çok olan sensin Allah'ım. Abdesti, namazı, orucu hediye eden sensin. Verdiğin tüm nimetler ve öğrettiğin ibadetler için sana hamdolsun.
Sen bunları bize öğretmeseydin ve hediye etmeseydin biz kendi başımıza bulamazdık. Ancak sana kulluk ederiz. Tek mabut sensin. Namazlarımızı ve oruçlarımızı kabul et. Eksiklerimiz ve kusurlarımız nedeniyle yüzümüze çarpma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, manevi iklimiyle ruhumuzu kuşatan, gönüllerimizi ferahlatan Ramazan-ı Şerif'in feyzinden istifade eden, ihlaslı bir şekilde ibadetler yapan kullarından eyle. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Ya Rabbel Alemin, gelişiyle gönüllerimizi aydınlatan rahmet ve bereket iklimi Ramazan ayının kalplerimize huzur, hanelerimize bereket, ailemize, ülkemize ve İslam alemine hayırlar getirerek insanlığın hidayet ve barışına vesile olmasını nasip eyle. Allah'ım oruçlarımızı kabul, ibadetlerimizi makbul eyle. Kendimizi haramlara karşı oruçla tutmayı, gözümüzü, gönlümüzü haramların işgalinden kurtarıp selim bir kalp ve arınmış bir yürekle huzuruna çıkmayı nasibi müyesser eyle. Ramazan vesilesiyle dünyevi fitnelerden kurtulmayı, Ramazan'la bize sunulan altın fırsatları gereğince değerlendirebilmeyi, oruçla kendimizi tutmayı, teravihle yeniden dirilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Amin.